يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ama ba'd. Ramazan akşamları kaldığımız yerden Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle nasihat etmeye devam ediyoruz. Kardeşlerim, bugün bir hadisi şerif üzerinde duracağız. Bunu şerh edeceğiz Allah Subhanahu ve Teala nasip ederse. عن أبي بكر رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ebû Bekir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Ela unebbiukum bi ekberil kebair. Büyük günahların en ağırını size haber vereyim mi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Selasen ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bunu üç defa tekrar ediyor. Devamında sahabe diyor ki: Bela ya Resulallah, bize bildir, bize haber ver. Nedir o büyük olan günahlar? Evet, bize bildir ya Resulallah dedik diyor Ebû Bekir radıyallahu anh. Devamında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: El işraku billah, Allah'a şirk koşmak, ve ukukul valideyn, ana babaya itaatsizlik etmek diye buyurduktan sonra Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve celese ve kâne muttekiyen, yaslandığı yerden doğrulup oturdu ve dedi ki: Ela ve kavlu zur, iyi dinleyin, bir de yalan söylemek ve yalancı şahitlik yapmak diye buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. فَمَا زَالَ يُكَرِّرُهَا حَتَّى قُلْنَا لَيْتَهُ سَكَتَ. Sahabe diyor ki bu sözü durmadan tekrarladı. Daha fazla üzülmesini istemediğimiz için keşke Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sussa diye bunu arzu ettik diyor sahabe. Hadisimiz bu kardeşlerim. Allah subhanehu ve teala nasip ederse ilk başlıktan alıp tek tek başlıkları incelemeye gayret edeceğiz, şerh edeceğiz. Birincisi, hadisi şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: Ela unebbiukum bi ekberil kebair. Bakın, büyük günahlardan daha büyük en ağırını size haber vereyim mi dedi sallallahu aleyhi ve sellem. El işraku billah. Yani Allah'a şirk koşmak. Kardeşlerim, şirk herhangi bir ibadet çeşidini Allah'tan başkasına yapmaktır veya Allah'tan başkasına pay biçmektir. Allah'tan başkasını uluhiyette, rububiyette, isim ve sıfatlarda Yüce Allah Subhanahu ve Teala denk tutmaktır. Allah'ın hakkı olan bir noktada başkasına pay biçmektir. Bu şirktir.
Ve okuduğumuz hadis-i şerifte de olduğu gibi büyük günahlardan daha büyük bir günah olarak nitelendiriyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü şirk çok büyük bir zulümdür. İnşallah birazdan tek tek ifade edeceğiz Allah subhanehu ve teala'nın izniyle. Kardeşlerim, Allah subhanehu ve teala Nisa suresi 48. ayet-i kerimede buyuruyor ki: İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ ve men yushrik billahi fekad iftara ismen azîmâ. Şüphesiz ki Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında, yani şirkin dışında kalanları dilediği kimseler için bağışlar diyor Allah subhanehu ve teala. Kim de Allah'a şirk koşarsa hiç şüphesiz büyük bir günahla iftirada bulunmuş olur. Tövbe etmeden ölündüğü takdirde kardeşlerim, Allah'ın bağışlamayacağı tek günah şirktir. Şirk dışında kalan bütün günahlar Allah'ın meşiyetine kalmıştır. Dilerse bağışlar, dilerse bağışlamaz. Ancak ayette de Allah subhanehu ve teala'nın ifade ettiği gibi Allah şirki asla bağışlamayacağını ifade ediyor. Şirk, İslam'ın ibadet olarak kabul ettiği bir eylemi Allah'tan başkasına yapmak ya da Allah'a ait sıfatlardan birini herhangi bir varlığa vermektir. Bakın kardeşlerim, şirkin birçok çeşidi vardır. Örneğin sevgide şirk. Allah subhanehu ve teala Bakara suresi 165. ayet-i kerimede buyurur ki: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعَذَابِ. Tüm bu gerçekleri bilmelerine rağmen, tüm bu hakikatleri bilmelerine rağmen insanlardan öylesi vardır ki, bakın dikkat edin, Allah'ın dışında bir takım varlıkları Allah'a denkler, ortaklar edinirler de onları Allah'ı sever gibi severler. İşte Allah'ı sever gibi sever kısmı burası sevgide şirktir kardeşlerim. Sevginin bir ölçüsü vardır. İbadet ettiğiniz varlığı hiçbir şeye denk tutamazsınız. Bu Allah Subhanehu ve Teala'nın emridir. Eğer denk tutarsanız Allah Azze ve Celle'nin ifadesiyle sizler Allah'ı sever gibi seviyorsunuz o varlıkları diyor Allah Subhanehu ve Teala. İman edenlerin Allah'a olan sevgisi ise çok daha kuvvetlidir. O zalim olanlar azabı gördüklerinde kuvvetin tamamının Allah'a ait olduğunu ve Allah'ın çetin bir azap sahibi olduğunu anlayacaklardır. Herhangi bir varlığı Allah'ı sever gibi ya da Allah'tan daha fazla sevmek affedilmez günahlardan olan kardeşlerim şirkin kısımlarındandır.
Kıyamet günü müşriklerin yaşayacağı pişmanlıkların başında salih insanları, onların ruhaniyetini ve onları temsil eden put, türbe, kabir gibi şeyleri sevgi, korku, fayda bekleme ve zararı def etme, Allah'a denk tutmak gelir. Bu sebeple bunlar müşrik olurlar kardeşlerim. Ve yine itaatte şirk, ve yine dua ve ibadette şirk, ve yine yasama ve kanun koymada şirk. Bazı varlıkları toplumu kaynaştırmak için putlaştırma şirki de bu şirkin çeşitlerinden birkaç tanesidir kardeşlerim. Örneğin itaatte şirk, Tevbe suresi 31. ayet-i kerimede Allah subhanehu ve teala buyuruyor ki: İttehazû ahbârahum ve ruhbânehum erbâben min dûnillâhi vel mesîh ibne Meryem ve mâ umirû illâ liya'budû ilâhen vâhiden lâ ilâhe illâ huve subhânehu ammâ yüşrikûn. Onlar Allah'ı bırakıp din bilginlerini, abidlerini ve Meryem oğlu Mesih'i Rabler edindiler. Oysa onlar yalnızca bir olan ilaha ibadet etmekle emrolunmuşlardı. Ondan başka ibadeti hak eden hiçbir ilah yoktur. Allah onların şirk koştuklarından münezzehtir. Kardeşlerim, Adi bin Hatim adında Medine'ye bir adam geldi. O Tay kavminin lideriydi ve boynunda gümüş bir haçla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna girdi. Sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeyi okuyordu. Adi peygambere dedi ki onlar din adamlarına tapmadılar, ibadet etmediler dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet, fakat din adamları onlara helali haram, haramı helal kıldılar. Onlar da tabi oldular, itaat ettiler. İşte bu onların din adamlarına ibadetidir. Bunu İmam Tirmizi rivayet ediyor kardeşlerim. Bu sebepten ötürü Allah'ın helalini haram, haramını helal kılan kimselere itaat kesinlikle şirktir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ayeti tefsir ettiği gibi. Dua ve ibadette şirk kardeş. Allah azze ve celle Araf suresi 37. ayet-i kerimede diyor ki Allah'a yalan uydurarak iftira eden veya Allah'ın ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim olabilir? Bunlara kitaptan nasipleri kendileri için takdir olunan hayır ve şer erişir. Nihayet canlarını almak için elçilerimiz onlara geldiğinde derler ki Allah'ı bırakıp dua ettikleriniz nerede? Derler ki onlar bizi terk edip kayboldular ve kafir olduklarına dair kendileri aleyhine şahitlik ettiler diyor Allah subhanehu ve teala Araf suresi 37. ayet-i kerimede. Bundan dolayı dua ibadetin özüdür ve duayı başkasına yapan Allah'a şirk koşmuştur. İbadette Allah'a şirk koşmuştur kardeşlerim. Bu ayet-i kerime de bunun delilidir.
Ve özellikle günümüzde var olan yasama ve kanun koymada insanların Allah'a şirk koşması. Bakın Allah Azze ve Celle Kehf suresi 26. ayet-i kerimede dedi ki, de ki ne kadar kaldıklarını en iyi bilen Allah'tır. Göklerin ve yerin gaybı bilgisi ona aittir. O ne güzel görür ne güzel işitir. Onların ondan başka bir dostu yoktur. Hükmünde hiç kimseyi ortak kılmaz Allah Subhanahu ve Teala. Tek hükümran, yasamada bulunan, doğru ve yanlış belirleyen, şeriat koyan odur. Allah Subhanahu ve Teala Kehf suresi 26. ayet-i kerimede bu hakikati ifade etti. Kardeşlerim, Allah'ın izin vermediği şeyleri şeriat haline getiren, haram, helal, yasak, serbest şeklinde kanunlaştıranlar Allah'a şirk koşulan ortaklardır. Çünkü kanun yapma, şeriat belirleme ve yasama Allah'ın en belirgin sıfatlarındandır. Bunun için Yusuf suresi 40. ayet, Şura suresi 21. ayet-i kerimelere de bakabilirsiniz. Ve kardeşlerim, yine toplumumuzda var olan bazı varlıkları toplumu kaynaştırmak için putlaştırma şirki diye isimlendireceğimiz şirk çeşidi. Bakın bu konu hakkında Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Rabbimiz Ankebut suresi 25. ayet-i kerimede buyurur ki: وَقَالَ اِنَّمَا اتَّخَذْتُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْثَانًا مَوَدَّةَ بَيْنِكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ثُمَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُ بَعْضُكُمْ بِبَعْضٍ وَيَلْعَنُ بَعْضُكُمْ بَعْضًا وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَاصِرِينَ. Siz Allah'ı bırakıp sizi birbirinize ısındırsın, aranızda sevgi bağı oluştursun diye dünya hayatında putları ilah edindiniz dedi Allah Subhanahu ve Teala. Sonra kıyamet gününde sevgi bir yana, kiminiz kiminizi inkar edecek, kiminiz de kiminize lanet edecektir. Barınacağınız, barınağınız ateştir dedi Allah Subhanahu ve Teala. Hiçbir yardımcınız da yoktur. İşte müşrikler farklı amaçlarla putlar edinirler kardeşlerim. Bazen salih olduğuna inandıkları birinin temsili putunu yapar, kendilerini Allah'a yaklaştırmasını umarlar. Bazen de toplumu bir arada tutacak, kaynaştırıp bütünleştirecek bazı değerleri put haline getirirler. Ona secde etmemeleri veya kurban kesmemeleri onu put olmaktan çıkarmaz. Bu bazen bir bayrak, bazen bir anıt, bazen özel bir gün ya da resim veya heykel olabilir. Bu sebepten ötürü bu toplumda var olan bir şirk çeşididir ve Allah Azze ve Celle burada muvahhidlerin ayaklarını sabit kılsın. Allah Azze ve Celle bu topluma hidayet etsin. Kardeşlerim, Allah'a şirk koşan kimse Allah'a en büyük iftirayı atmış, zulümlerin en büyüğünü işlemiştir. Bakın Lokman Aleyhisselam hikmetli sözlerinde Allah Azze ve Celle kitabında ifade ediyor. Oğluna öğüt verirken diyor ki: وَاِذْ قَالَ Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye la tuşrik billah inne şirke le zulmun azim. Lokman oğluna öğüt verirken demişti ki oğulcuğum, Allah'a şirk koşma, şüphesiz ki şirk en büyük zulümdür dedi Allah Subhanahu ve Teala. Lokman'ın öğüdünü Kur'an'da anlattı. Bu nedenle şirk halinde kardeşlerim tüm amelleri boşa gitmiştir bir kimsenin. Şirk bütün amelleri yok eden bir virüstür, bir unsurdur. Allah Subhanahu ve Teala buyurur ki وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ لَاِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Bakın hitap rasullerine, andolsun ki sana ve senden önceki rasullere, bütün peygamberlere ve özel olarak Nebi sallallahu aleyhi ve selleme hitaben diyor ki Allah azze ve celle, şayet şirk koşarsan bütün amellerin boşa gider ve mutlaka hüsrana uğrayanlardan olursun diye vahyedildi diyor Allah azze ve celle Zümer suresi 65. ayet-i kerimede. Kardeşim, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem elbette ki şirk koşmaz. Allah subhanehu ve teala bunu en iyi bilendir. Fakat burada ümmete verilen bir mesaj vardır ve bu bütün rasullerin ortak davetidir. Şüphesiz ki kim Allah'a şirk koşarsa Allah cenneti ona haram kılar. Onun barınağı ateştir, zalimler için yardımcı da yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Müşriklerin yaptığı ameli Allah Azze ve Celle şuna benzetiyor ve onların amelinin hiçbir karşılığı olmadığını ifade ediyor Allah Azze ve Celle. Rablerine karşı kafir olanların amellerinin durumu fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu küle benzer diyor Subhanahu ve Teala. Yaptıkları hiçbir şeyin Allah katında bir karşılığı yoktur ve yaptıklarından faydalanmazlar. Hakka dönmesi çok uzak bir sapıklık içinde olmak işte budur. Allah Subhanahu ve Teala bunu İbrahim suresi 18. ayet-i kerimede anlatıyor. Kardeşlerim, amellerin Allah katında kabul görmesinin ilk şartı tevhiddir. Tevhidini şirkle bozan bir insanın namaz kılması, oruç tutması, infakta bulunması kendisine hiçbir fayda vermez. Çünkü şirk ve küfür amelleri boşa götüren ve sahibini ebedi ateşe sürükleyen birer illettir, birer mikropturlar. Ve bugün bunu yapan insanlar kıyamet günü Allah'ın huzuruna çıktıklarında ellerinde amel yaptıklarına dair bir evrak var, bir şey bekleyecekler. Fakat Allah Azze ve Celle onların amellerini boşa çıkarmıştır. Rüzgarın savurduğu kül gibidir diyor Allah Azze ve Celle. Neden? Çünkü amellerine şirk bulaştırmışlar. Çünkü kulluğa şirk bulaştırmışlar. Çünkü sadece tırnak değil, sadece saç değil, bir yere eğer şirk bulaştıysa o bütün bedeni kangren eder. Bütün beden hastalanır. Şirk böyle bir mikroptur. Allah Azze ve Celle bu toplumda müminlerin ayaklarını sabit kılsın.
Rabbimiz bize hidayetini arttırsın ve bu topluma da hidayet etsin. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.